Herkese merhaba değerli Arka Sokaklar izleyicileri. Öncelikle izlediğimiz bölümü nasıl buldunuz? Yorum bırakmayı unutmayın. Ekibin sıradan bir adamla uğraşması artık siz değerli izleyicileri sıkmış durumda. Fakat fragmanda da izlediğimiz üzere ekip artık Kadem'in ve dostlarının ipini çekiyor. Ekibin sıradaki düşmanının ise Kadem'in abisi veya akrabası olmasını bekliyoruz. Mesut'un gidişiyle ekibin her şeyi sarpa sarmış durumda. Cuma günü içinde yeni bir dizinin olması ise Arka Sokaklar hayranlarını geri çekiyor. Sıradaki düşmanın ekipten Selin'i hedef alarak başına bela olmasını bekliyoruz. Eğer bu şekilde bir sahne yaşanırsa Mesut'un geri dönüş bileti hazırlanabilir. Selin'in başının belada olduğunu duyan Mesut duramayacaktır ve geri dönmek isteyecek, bir sürpriz yapabilir. Biliyoruz ki Mesut'un ani çıkışları her zaman olurdu. Umarım bu tarz bir sahneyle karşılaşırız ve hepimiz mutlu oluruz. Aksi takdirde ekibin de dizinin de tadı iyice kaçmaya başladı. Bakalım gelecek bölümde daha neler olacak. Videom bu kadardı. Lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.